Evet sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz. 6. ünitenin soru çözümüyle beraberiz. Hemen hiç vakit kaybetmeden sorularımıza geçelim. Sizin de zamanınız kıymetli. O yüzden hızlıca sorularımızı çözelim. İlk sorudan başlayalım. Atatürk döneminde Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olmasının temel amacı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Temel amacı. Bakalım A'da diyor ki sömürgecilik faaliyetlerine katılmak. Türkiye'nin böyle bir amacı var mı sömürgecilik? Bizde yok hiçbir zaman. Hiçbir devletimizde yok arkadaşlar sömürgecilik. O yüzden A şıkkını eleriz. B'de diyor ki bozulan dünya düzeninin yeniden oluşturulmasına ve devamına yardımcı olmak. Zaten Milletler Cemiyeti'nin ortaya çıkış sebebi bu değil mi? Dünya barışını sağlamak amacıyla çıkmadı mı? Türkiye'de biz buna katkı sağlayalım diyor. O yüzden cevabımız B olur ama diğer şıklara bakalım. Avrupalı devletlerin iç işlerine karışmak. Bizim hiçbir zaman böyle bir niyetimiz yok iç işlerine karışmak gibi. Bizim de iç işlerimize karışılmasın, onların da iç işlerine karışılmasın. Niyetimiz bu arkadaşlar. Tamamen bağımsız olmak. Yeni topraklar kazanmak. Biz kendi topraklarımızda mutluyuz arkadaşlar. Kendi topraklarımızı kimseye vermeyiz. Kimsenin de topraklarında gözümüz yok. O yüzden cevabımız B olacak. İkinci soruya bakalım. Yukarıdaki metinde anlatılanlar Türkiye'nin Atatürk döneminde uluslararası gelişmeler karşısında nasıl bir tutum sergilediğini göstermektedir. 1930'lu yıllarda Avrupa'da Almanya ve İtalya'nın saldırgan politikaları dünya barışı için ciddi tehditler oluşturmaktaydı. Bu durum karşısında Türkiye bölgesel işbirliklerine yönelerek güvenliğini sağlamaya çalışmıştır. Balkan Antantı ve Sadabat Paktı bu doğrultuda atılan önemli adımlardır diyor. A'da diyor ki tarafsız kalarak hiçbir ittifaka dahil olmama. Böyle bir şeyden söz edebilir miyiz uluslararası gelişmeler karşısında tutum sergilediğine? Burada bir duralım. Şıkları teker teker okuyalım. Saldırgan devletlerle işbirliği yaparak çıkar sağlama. Türklerin hiçbir zaman böyle bir niyeti yok. İşbirliği yaparak çıkar sağlama amacımız yok zaten. Kendi sınırlarımızda ve sınır komşularımızla anlaşmalar imzalıyoruz zaten. Balkan ülkeleriyle, işte Sadabat Paktı'nda yine imzaladığımız anlaşma yaptığımız devletlerle sınırlarımızın güvenliği konusunda anlaşmalar yapıyoruz. Saldırmazlık anlaşmaları imzalıyoruz arkadaşlar. O yüzden B olmaz. Bölgesel işbirliği ile güvenlik ve denge oluşturma. Zaten Balkan ülkeleri sınırlarımızda olan devletlerle bu antantı ve paktı imzalıyoruz. O yüzden cevabımız C olacak ama diğerlerine bakalım. Büyük devletlerin himayesine girerek korunma arayışı.
Böyle bir niyetimiz hiçbir zaman olmadı. Kimsenin himayesinde olmayız. Biz bağımsız bir ülke olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. A'ya tekrar döneyim. Tarafsız kalarak hiçbir ittifaka dahil olmamak. Tarafsız kalmıyoruz. Bizim tarafımız belli ve aynı zamanda biz bağımsız olmaya amaçlıyoruz. Kimsenin hiçbir yerinde gözümüz yok. Kendimize ait yerlerde gözümüz var sadece. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. 3'e bakalım. Atatürk döneminde dış politikada yaşanan aşağıdaki gelişmelerden hangisi Türkiye'nin tam bağımsızlık ilkesi doğrultusunda hareket ettiğini göstermektedir? Milletler Cemiyeti'ne üye olması, Boğazlar üzerindeki tam egemenliğini geri kazanması, Balkan Antantı'nı imzalaması, dış borçlarını ertelemesi. Dış borçlarını zaten Osmanlı'dan kalan borçları erteledi, taksitler şeklinde ödedi. Bunun tam bağımsızlık ilkesi doğrultusunda hareket ettiğini göstermez. Balkan Antantı'nı imzalaması, bu Balkan sınırlarımızı ilgilendiren bir şey aslında. Bunun tam bağımsızlık ilkesi doğrultusunda hareket ettiğini yine gösteremeyiz. Milletler Cemiyeti'ne üye olması, bu dünya barışını sağlamaya yönelik bir çalışma. Boğazlar üzerindeki tam egemenliğini geri kazanması. Boğazlar bizim değil mi arkadaşlar? Çanakkale Boğazı, İstanbul Boğazı. Buradaki bütün söz hakkı bizde olmaz mı? Boğaz bizim arkadaşlar. O yüzden tam bağımsızlık ilkesi doğrultusunda ilgili olan kısım B şıkkıdır arkadaşlar. 4'e bakalım. Verilen metin Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin Türkiye'nin dış politikasındaki hangi ilkeyi pekiştirdiğini açıkça ortaya koymaktadır? Montreux ne arkadaşlar? Bizim Boğazlardaki aslında bağımsızlığını kazandığımız bir anlaşmadır. Bunu bilelim. Montreux Boğazlar Sözleşmesi Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası alandaki en büyük diplomatik başarılarından biridir. Bu sözleşme ile Türkiye, Lozan'dan tam olarak elde edemediği Boğazlar üzerindeki tam egemenlik hakkını geri kazanmıştır. Böylece Boğazların yönetimi tamamen Türkiye'ye geçmiş, Boğazlar bölgesinde asker bulundurma hakkı elde etmiştir. Ekonomik bağımlılığı arttırma, bağımlılık yani aslında dışa bağımlılık. Bunun bir şey var mı burada? Yok arkadaşlar. Askeri müdahalecilik, tam bağımsızlık ve egemenlik hakları, uluslararası sömürgecilik. Türkiye bir sömürge devleti değil, kimsenin sömürge edilmesine de müsaade etmemeye çalışır. O yüzden bu da değil. Askeri müdahale değil, kendi savunmamızı, sınırlı güvenliğimizi sağlama amacıyla bunları, şu asker bulundurma hakkını kullanıyoruz arkadaşlar. Tam bağımsızlık ve egemenlik hakları. Kendi boğazımız değil mi? Ekonomi bizim ekonomimiz değil mi arkadaşlar? Söz hakkı tabii ki bizde olmalı. O yüzden bunu pekiştirdiğini söyleriz. Beşinci soruya bakalım. Atatürk dönemi Türk dış politikasının yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi aşağıdaki hangi kavramı en iyi ifade eder? Sulh ne demek arkadaşlar? Barıştır. Cihan ne demek? Dünya demek. Yani diyor ki yurtta sulh derken ülkemizde bir barış olsun ve dünyada barış olsun diyor. Yayılmacılık diyor, askeri güç kullanımı diyor, bölgesel çatışma diyor, barışçılık ve uluslararası işbirliği diyor. Yani barıştan yana ve uluslararası işbirliğinden yana. Zaten bundan dolayı Milletler Cemiyeti'ne üye olmadık mı arkadaşlar?
O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Bakın kelime biliyoruz, soruyu şak diye çözüyoruz. Sözlüğümüze kesinlikle sulh kavramını ekliyoruz. 6'ya bakalım. Metinde bahsedilen Milletler Cemiyeti üyeliği Türkiye'nin uluslararası alandaki konumunu ve dış politikasını nasıl etkilemiştir? Milletler Cemiyeti Birinci Dünya Savaşı sonrası uluslararası barışı korumak amacıyla kurulmuş bir örgüttü. Türkiye uzun süre bu örgüte dışarıdan gözlemci olarak katılmış ancak 1932 yılında Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştur. Türkiye'nin bu üyeliği cemiyetin uluslararası barışı koruma çabalarına olan inancının ve yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinin bir yansıması olarak değerlendirilmiştir. A'da diyor ki sömürgeci güçlerle ittifak kurulmasına yol açmıştır. İttifak, birliktelik sömürgeci devletlerle olur mu? Bizim öyle bir niyetimiz yok arkadaşlar. Sömürge bize uzak bir kavram. Uluslararası sorunlardan tamamen uzak durmasına neden olmuştur. Milletler Cemiyeti'ne üye olmuşuz. Dünya barışını sağlamaya çalışıyoruz. O yüzden tamamen uzak olmasına sebep olmaz arkadaşlar. Barışçıl ve işbirlikçi bir devlet imajı kazanmasına yardımcı olmuştur. Evet, Milletler Cemiyeti'ne bu yüzden üye olmadık mı zaten? Dünya barışını sağlamak için. Cevabımız C. Bölgesel çatışmalara doğrudan müdahale olmasına zemin hazırlamıştır. Doğrudan müdahale olmaya değil, biz aslında savaşta uzak kalmaya çalışıyoruz. Biz barıştan yanayız. O yüzden cevabımız C olacak. 7. soruya bakalım. Atatürk dönemi Türk dış politikasında Türkiye'nin dünya barışına katkıda bulunma çabasının bir göstergesi olarak aşağıdaki gelişmelerden hangisi gösterilebilir? Musul sorununda İngiltere ile savaş kararı alması, Hatay'ı askeri güç kullanarak anavatana katması, Milletler Cemiyeti'ne üye olması, İtalya'ya savaş ilan etmesi. Savaş var, askeri güç var, savaş var. Bunlar dünya barışıyla alakalı bir şey olur mu? Savaş var arkadaşlar, ne barışı? O yüzden bunlar direkt gider. Milletler Cemiyeti'ne üye olmasını işaretleriz. 8. soruya bakalım. Bu metinden hareketle Musul sorununun çözüm sürecinde Türkiye'nin hangi dış politika ilkesini ön planda tuttuğu söylenebilir? Musul sorunu Lozan Barış Antlaşması'nda çözülemeyen önemli konulardan biriydi. Türkiye bu sorunu barışçıl yollarla çözmek için İngiltere ile diplomatik görüşmeler yapmış ve Milletler Cemiyeti'nin arabuluculuğuna başvurmuştu. Nihayetinde 1926 yılında imzalanan Ankara Antlaşması ile Musul, Irak sınırları içinde kalırken Türkiye'ye belirli bir oranda Musul petrollerinin geliri bırakılmıştır. A'da diyor ki askeri güç kullanma ve çatışma.
Türkiye'nin böyle bir dış politikası olur mu? Olmaz. Diplomasi ve uluslararası hukuka bağlılık olur. Duralım, bekleyelim. Sömürgecilik ve kaynak paylaşımı. Türkiye'de sömürgecilik olmaz. Kaynak paylaşımı olmuş, bakın burada petrol gelirleri bırakılmış da bu sömürgecilikle olmaz. Düşürür bu şık. Müdahalecilik ve iç işlerine karışma. Müdahale etmeyiz biz kendimize ait olmayan yerlere, iç işlerine kimsenin karışmayız. Kendi işlerimize de karıştırmayız. O yüzden cevabımız B olacak. Diplomasi ve uluslararası hukuka bağlılık. Çünkü niye? Ankara Antlaşması var. Bunun sonucunda Musul'u bırakmışız ve biz de bir daha zaten karışmadık. 9. soruya bakalım. Hatay meselesi aşağıdaki ülkelerin hangisiyle yaşanmıştır? İngiltere, Yunanistan, Fransa, İtalya. Hatay meselesi arkadaşlar Fransa ile yaşanmıştır. Zaten az önce de çözdük bunu. Ankara Antlaşması sonucunda biz Musul'u bıraktık işte. Türkiye'nin Sadabat Paktı'nı imzalamasındaki temel amaç hangi bölgenin güvenliğini sağlamaya yöneliktir diyor. Balkanlar diyor. Balkan Antantı ile alakalı değil miydi arkadaşlar? O gitti. Doğu Akdeniz bununla alakalı değil. Batı Avrupa, Avrupa ile böyle bir ikili ilişkiye girmedik. Orta Doğu ve Doğu sınırı. Kendi sınırlarımızla, sınır komşularımızla yaptığımız bir şey zaten Balkan Antantı ve Sadabat Paktı. Bu Sadabat Paktı ise Orta Doğu ve Doğu sınırını temel amacı buranın güvenliğini sağlamaya yöneliktir arkadaşlar. O yüzden cevabımız C'dir. Evet arkadaşlar, bu ünite sonu değerlendirme sorularının da sonuna geldik. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bize sormak istediğiniz soruları sormayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.